Herkese iyi günler arkadaşlar. Son zamanlarda diyoruz ki bu sene fındık yok. İşte havalar kötü gitti bilmem ne. Her şeyin başı Cenab-ı Allah bize verdiği zaman her şeyi ne nasibimize ne varsa onu inşallah göstermekte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fındığımız bir haftadan beri güneşte kendini yavaş yavaş gösteriyor. Biz bunun uzmanı olduğumuz için biz diyoruz ki herkese fındık daha güneş istiyor. Fındık güneş olduğu sürece kendini gösterecek diyoruz. İnsanlar bize pasif gördüğü için diyorlar ki ya sen ne biliyorsun hesabını. Arkadaşlar biz bunu 20 yıldan beri uzman olarak biz bu fındığın içindeyiz. Cenab-ı Allah bize fındığı nasip ettiyse, biz yolunda bulunduksa inşallah olacak yani. Ben buna eminim yani. Gördüğünüz gibi burada bir hafta içinde Mayıs fındığı arkadaşlar. Kaç tane çotanak var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürgün üzerinde 1, 2, 3, 4, 5. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 6, 7. Ya bir sürgünden bu kadar 7 tane olursa bu ne olur? İleride büyüdüğü zaman inşallah daha güzel olacak yani. Gördüğünüz gibi burada bak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstünde. Yakına gel. Bu şekilde. Görüyorsunuz çotanaklar arkadaşlar. Yani inşallah üreticilerimiz yüzü gülecek inşallah. Fındığımız inşallah bu sene maliyetler yüksek olduğu için en az 50 TL olması gerekiyor arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Siz benim videolarımı takip edin, paylaşın. Beni takip edin. İnşallah hep birlikte bunu Ankara'ya sesimizi duyuralım. Tarım Bakanlığı'ndan inşallah fındığımızı 50 TL'ye yükselteceğiz inşallah. Maliyetler çok yüksek arkadaşlar. Ben Özarslan Ziraatçı olarak böyle bu şekilde bir kısa bir video yaptım. Bu videomu paylaşın ve bunu Ankara'ya kadar duyurun arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.